Atilla'dan devamlı bir soru daha sorayım mı? Evet. Neden öldüğünü soracağım. Atilla tabii bir dün gecesi yani işte ağzından burnundan kanlar kan gelmek suretiyle öldü. Buna benzer bir ölüm daha vardır. Bulgarlar Türk iken Tuna Bulgarları, onların Kurumhanda aynı şekilde ölmüştür. Büyük ihtimalle zehirlendi. Bu şeklinde bir şekilde, e, şeyimiz var. Hocam Atilla'nın telaffuzu nedir tam ismi? Attila diye. Çift de çift denir. doğru yani. Attila İlhan. Bir de bunun şeyde e, İdil Irmağı kenarında doğduğu için bu Macar Türk oluklarının şeyi e, yani İdil'le anlamına geldiğini söylüyorlar. Hmm. Ha. Ondan dolayı. Nece Attila? Tam bilmiyorum ama yani e, o, o, Türkçe ya da şeyle yani o şekilde açıklarsa Türkçe ama bunun dışında tam daha önce tam, yok öyle bir isim değil mi? başka yok. Başka böyle tek yok başka yok. İdilli anlam çıkıyorsa yani o anlamda. Onun da mezarı. Belki yeri başka bilmiyor. isimleri var da bilinmiyor. Hı. O Onu da Onun da mezar yeri bilinmiyor değil mi? <laughs> bilinmiyor. Işte araştırıyorlar. E, ee, Tuna Irmağı'nın altında olduğu şeklinde bazı şeyler. Tuna neresinde bulacaksın? Her yer Tuna. İyi saklamışlar ama. Neyi? Mezarları iyi gizlemişler. Ay, nehrin yatağına Ali geldiğinde daha i̇şte önce anlattı ya. Gömenleri yine öldürüyorlar de değil mi? Tamam. Cengiz'den daha şey, nehrin yatağını değiştiriyorlar. Üzerinden geçiyor şimdi. Her yer Tunay. Avrupa'ya gittiği zaman yani. O şey değil, zaten belki de bozulmuştur yani. Nehrin altında falan da olabilir. Ama mesela aynı bölgede Avarlara ait 18 bin mezarın bulunduğu mezarlıklar var. Hmm. Çok fazla önemli kişi değil. Normal adam. Hükümdarlarınki hmm. Hristiyan olduktan sonra herhalde onlar kalmıştır. Evet. Sevgili seyirciler hazır ama hocanın gerçek konusu değil ama Herhalde Erhan bilir. Şunu söyleyeyim ben size. Bazı sorular geliyor. Deminki o tarikat tekke meselesinden. Osmanlı İmparatorluğu'nda 19. ya hatta 20. asra kadar edebiyatta ve tarihte Ahmet Yesevi kavramı yoktur. Tek tük bazı yerlerde geçer. Ama bir Hüseyin Baykara mesela e, Timur soyundan gelen e, Hüseyin Baykara ekolü, Hüseyin Baykara tarzı bir e, hasreti ifade eder. E, Osmanlı sanatında, tarihinde ve kültüründe. Hüseyin Baykara meclisinin sanatta çok önemli bir yeri vardır. Timuri Yahut Hüseyin Baykara ekolünün minyatürde, teslipte çok önemli bir yeri vardır. Bunlardan bahsedilir. Fakat bu ağalıkta bir Ahmet Yesevi kavramı bizde yoktur. Ha Evliya Çelebi'de mesela geçer. Tek o anlatıyor. Bir tek onda galiba yani, başka de. yoktur. Çünkü o, o da şöyle diyor. Ceddi, Edebiyat ceddi da, sayıyor affedersin. Efendim? Ceddi sayıyor yani. Sayı ceddimiz, ha, cedd sayak, ceddimiz Hoca Ahmet Yesevi'dir diye gitti her yani yerde şey, Yesevi dervişler. Şecere, dervişler. şey, şey şecereden tarikat gittiği tarikat yerlerde de şey yapıyor. Ha. Mesela şeyi de söyleyelim bugün eksik oldu. Tokat'ta Gıcı Baba türbesi var. Onun Ahmet Yesevi dervişlerinden olduğunu söylüyor. Yani yoktur. Şimdi dolayısıyla biz de Yesevi öğretisi diye bir şey bahsi geçmez. Hem Nakşi çecerelerinde e, gerek haldi konuda diğer, diğer kollarda yani uzadığı vakit Yesevi, Ahmet Yesevi'nin halifelerine bağlanır. Ama Yesevi'nin o şiirleri bunlar ondan çok sonra yazılmıştır. Hatta yeni bir ara geçenlerde okudum bir e, tez hazırlanmış. 17. yüzyıla kadar getirmişler bazı şiirler. Hmm. Yani onun kaleminden çıkmış bir tek şey elimizde yoktur. Bildiğimiz türbesi vardır, kazan vardır meşhur. Ha, Doğu Türklerinde var tabii ki ama bizi etkilememiştir. Dolayısıyla ee, bu bağlantıların ne derler? E, tarikatlarda, tekkelerde yesi büyük olduğu bir şey bilmiyorum evbabı ne der? Ama edebiyatta ve tarihte geçmez. Sadece Evliya Çelebi'de. Bir şairde, bir iki şairde daha var galiba. Hmm. şeydi. Ama onlar da geçer. Yani o da şecereyi yani soy ağacını bağlamak için. Ama Hüseyin Baykara sanatta, efendim, edebiyatta, şurada, burada her yerde geçer. Kim olduğunu da söyle de. Yani Timur'un torunu Herat hükümdarı. Herat'ta hüküm süren Hüseyin Baykara, onun veziri meşhur Türk şiirinin, Türkçenin en büyük isimlerinden Ali Nevayi, Nevai. Bunlar hep geçen isimlerdir. Örnekleri vardır. Türk sahiliğinde ta 19. asırda bir Ali Şir Nevai olabilme husreti vardır. Eee sanatlarında herat ekolü yani Hüseyin Baykara tavrının hasreti taklide vardır. Ama Ahmet Yesevi bilinmez bunlar ve Ahmet Yesevi adının bilinmesini sağlayanlardan biri de Fuat Köprülü Türk edebiyatı ilk mutasavvıflar. Ama şu da var. bazı ulemadan bazı kişiler Fuat Köprülü'nün bu eserinde çok yanlış olduğunu söylerlerdi. Çünkü çok genç, genç yazmıştır. ilk eser, eserlerindendir. E, Ahmet Yesevi ile Yunus Emre'yi aynı potaya koymuştur. Potaya koymuştu, Aynı kazana koymuştur. Alakası yoktur der.